UEFA Şampiyonlar Ligi'nin sekizinci haftasında aynı anda oynanan on sekiz karşılaşmayla tamamlandı. Temsilcimiz Galatasaray ve Karabağ'ın ilk yirmi dörte girdiği, Mourinho'nun çalıştırdığı Benfica'nın son nefeste tur biletini aldığı gecede Arda Güler, iyi performansını asistle süslediği maçta oyundan alınmasına çok öfkelendi ve kulübeye tepki gösterdi. Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki bir numaralı organizasyonunun lig aşaması, T S I yirmi üç sıfır sıfır'te oynanan on sekiz maçla sona erdi. Arda Güler'in oynadığı maçta Real Madrid'i kalecisinin golüyle dört ila iki deviren Benfica, Şampiyonlar Ligi'nde gecenin sürprizine imza attı. Kaleci attı, B E N F I C A T U R L A D I, Benfica, kaleci Anatoliy Trubin'in doksan artı sekiz dakikada attığı golün ardından averajla ilk yirmi dörte girmeyi başardı. Real Madrid'in son saniye golüyle mağlup ederek dokuz puan ve eksi iki averajla tur biletini alan Benfica'da teknik direktör Jose Mourinho büyük sevinç yaşadı. Arda Güler asist yaptı. Real Madrid'de milli futbolcu Arda Güler, Benfica'ya dört iki yenildikleri mücadelede Kylian Mbappe'nin attığı ikinci golün pasını verdi. Milli Yıldız'dan tepki, teknik direktör Alvaro Arbeloa tarafından oyundan alınan Arda Güler, sahanın en iyilerinden biri olmasına rağmen kenara alınmasına çok öfkelendi ve kulübeye tepki gösterdi. Arda Güler'in tepki gösterdiği an, Karabağ yirmi ikinci sırada bitirdi. Azerbaycan ekibi Karabağ ise deplasmanda Liverpool'a altı ila sıfır mağlup oldu. Karabağ, on puanla yirmi ikinci basamağı elde ederek play-off'lara kaldı. Tur atlayan takımlar, lig etabının sona ermesinin ardından ilk sekizde yer alan Arsenal, Bayern Münih, Liverpool, Tottenham, Barcelona, Chelsea, Sporting ve Manchester City, doğrudan son on altı turuna yükseldi. Puan cetvelinde dokuz ila yirmi dört sırayı elde eden Real Madrid, Inter, Paris Saint-Germain, P S G, Newcastle United, Juventus, Atletico Madrid, Atalanta, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Olympiakos, Club Brugge, Galatasaray, Monaco, Karabağ, Bodo, Glimt ve Benfica, adlarını play-off aşamasına yazdırdı. Play-off turunda karşı karşıya gelecek on altı takım, çift maçlı eleme usulüyle son on altı biletini almaya çalışacak. Şampiyonlar Ligi'nde play-off turu kura çekimi, yarın gerçekleştirilecek. Benfica Real Madrid, zirve A R S E N A L I N oldu. İngiltere ekibi Arsenal, sekizde sekiz yaparak lig etabını ilk sırada tamamladı.